Merhaba arkadaşlar, bugün yüz bin görüntülemeye özel Brawl Pass etkinleştiriyoruz. Ve hayvan gibi ilerliyoruz. Ve hepsini alıyoruz. Bu arada bunların hepsini alınca Surge'ü açıyorum. Yani iyi. Buradan başlayayım şöyle. Binleri de alayım. Ama hayvan gibi kredi var ya. Şunu kaçırdım. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al. Surge açıyoruz. Dur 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 bir dakika. Önce şunları alayım. En son Surge'ü açayım abi. En güzel en sona kalsın. Bu arada uzun süre sonra sesli video attım. Bu arada yüz on beş elmasım oldu. Yuh. Dur bir dakika. Ya aga be, yüz altmış dokuz olsa Mecha Leon alırdım. Veya Mecha Colt. Bunlar paralı zaten. Şunu alayım. Supercell çok iyi destek yapıyor bana. Abi. Abi bunları biriktirmeyeceğim bu arada. Abi ben birkaç ay daha bekleyip bu mekaların tekrar indirime geldiği zamanı bekleyip meka alacağım abi. Bence daha mantıklı yani. Şunlardan birini alacağına git meka al daha iyi. Ama daha çok beklemem gerekiyor. Veya direkt gizemlere biriktirebilirim ama o da çok uzun olur. Bayağı bir uzun olur hem de. Neyse alayım. Surge'ü. Surge. Geldi abi. Surge, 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 Surge. Abi Amber'la mı değiş? Yok ya, yok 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 yok. U Ulan karıyı açıyorum. Doğru.
Abi açmayı durdursam mı ya? Bayağı çünkü beş bin beş yüz. Abi durduracağım bu arada. Çünkü beş bin beş yüz biriktirene kadar şey olur zaten abi. Lan oğlum durdursana. Abi get out. Oğlum açmayı durdur. Açmaya devam et desem mi? Yok. Hmm. Abi oyun bug'a girdi. <laughs> Durduramıyorum. Durduramıyorum abi. Durduramıyorum ama kasayı açmak da istemiyorum çünkü beş bin beş yüz kredi biriktirene kadar zaten adama nerf gelir zaten yani. Bu arada hayvan gibi para da ver. Gel, gel. Bin. Oo! Abi Surge'e kostüm mü alsam? Cin Surge mu alsam ya? Abi bunun mavi versiyonu olsa eskisi gibi onu alırdım da. Yok işte. Hmm, abi Cin Surge. <coughs> Hep beraber. Abi Cin Surge istiyorum da. Abi Surge Kong mu alsam ya? Hem o da güzel. Hem daha ucuz. Yani bilmiyorum. Hem bunu aldıktan sonra gene bir destansı daha kostüm alabilirim. Yani mesela hem Surge Kong hem de Cin Surge aynı anda alabilirim. Artı elmaslarla da şunu alsam. <laughs> Yok yok. Abi bilmiyorum ya. Bunu almam abi. Sana zaten param yetmiyor. Zaten alsam da çok kullanmam. Bunu almam. Ya ay yanlışa bastım. Abi gene yanlışa bastım. Abi Surge Kong alacağım ya. Ama elmas da mı alsam? Abi elmas almayacağım. Bol bol şeyim var zaten. Yani on bin şeyle gizemli kostüm alabilsek biriktirirdim de zaten beş binden sonra hiçbir şey basamıyoruz. O yüzden Surge Kong alıyorum. Abi pinleri falan takayım hemen. Abi sert pin kalsın ya. Bas bas. Güç kalkanı al. Aga be. Yıldız güç... Ay şey alamıyor. Hasarı. Tamam bir tane daha basayım bari. Hadi bir deneme turu gireyim. <laughs> Hmm, şurada gireyim. Gerçi zaten botlar gelecek abi. O yüzden öyle yani, niye o yüzden dedim.
Abi ya şanslı ya. Kaza açmış. Ballı çocuk. Oğlum çok yavaşım ya. Abi Surge en sevdiğim karakterlerden bu arada. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Abi ben gideceğim. Ben gol atacağım. Tamam. üç kilo almışım. Abi neden tekrar vereyim ya? A, la, la, lan. La, la, oğlum. Lan burası yoktu. Abi Surge yıldız gücü alabiliyorum. Abi. Abi şanslı çocuk. Oğlum Nani lan bu? Nani değil mi lan bu? Abi Nani'yi çalmışlar. Gerçi Nani zaten bunların abi ya. Kendi şeylerini çalmışlar oğlum. Abi. Abi şimdi bak ikisi de güzel. Ama tek hesaplaşma girirsem ve yüksek kupada da yani tek hesaplaşma gireceğim. Bunu biliyorum. O yüzden sektirmeyi alacağım ya. Yani sadece düşük kupalarda savaş topu çift falan gireceğim için soğuk servis sadece oralarda etkili olur. Tek hesaplaşmada etkili olmaz. Zaten bir kere ölünce gidiyoruz çünkü. Abi ya. Maksimum etki alacağım ben. Abi bir tık daha para yok mu ya? Ana bir tane görev yapsam para alıyorum. Hadi yapayım bari. Surge'le görev yok mu ya? Bu savaş topunda görev varmış. Ha ben iki savaş topu maçı kazanıp geliyorum ya. Ve ikinci maçı da kazandık. dokuz düşman görevini de almışım, güzel. Paraları alıyorum. Ve hasar alıyorum. Ve arkadaşlar bugün Brawl Pass aldık. Ve Surge aldık. Sonra Surge'un kostümünü aldık. Yani çok şey yaptık yani. Yani. Yani ne bileyim. Ve en sevdiğim karakter Surge yapacağım tabii ki de. Ve daha yirmi yedi kupa. Şunlardan da Chester'ın şeyini kaldırıp Surge'un şeyi yapacağım. Tabi Surge'u bulabilirsem. Abi yok mu, ben mi göremiyorum? Yok abi. Abi. Abi yok burada. Abi. Dur. Surge burada, tamam. Şimdi Surge'un kostümünün kostümünün şeyi. Lan kostümünün şeyi yok. Lan ustalıklar gitmeden ustalığını <laughs> alayım ya Surge'un ya. Abi dur. Kaç oldu şu an? beş yüz. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar. Sonraki videoyu bu videoyu yazınca direkt çekeceğim. O da Surge'u beş yüz kupa yapma part bir olacak. Neyse, bye bye.